Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. 10. Cinayet. Harbiye nezaretindeki askerler içine Cuma günü ulema ile beraber gittim. Gayet müessir nutuklarla 8 tabur askeri itaate getirdim. Nasihatlerim tesirini sonradan gösterdi. İşte nutkun sureti. Ey asakir-i muvahhidin! 30 milyon Osmanlı ve 300 milyon İslam'ın namusu ve haysiyeti ve saadeti ve bayrak-ı tevhidi bir cihette sizin itaatinize vabestedir. Sizin zabitleriniz bir günah ile kendi nefsine zulmetse, siz bu itaatsizlikle 300 milyon İslam'a zulmediyorsunuz. Zira bu itaatsizlikle uhuvvet-i İslamiye'yi tehlikeye atıyorsunuz. Biliniz ki asker ocağı cesim ve muntazam bir fabrikaya benzer. Bir çark itaatsizlik etse bütün fabrika herc merc olur. Asker neferatı siyasete karışmaz. Yeniçeriler şahittir. Siz şeriat dersiniz, halbuki şeriata muhalefet ediyorsunuz ve lekedar ediyorsunuz. Şeriatla, Kur'an'la, hadisle, hikmetle, tecrübeyle sabittir ki sağlam, dindar, hakperest ulul emre itaat farzdır. Sizin ulul emriniz, üstadınız, zabitlerinizdir. Nasıl ki mahir mühendis, hazık tabip bir cihette günahkar olsalar tıp ve hendeselerine zarar vermez. Kezalik münevverül efkar ve fenni harbe aşina, mektepli, hamiyetli, mümin zabitlerinizin bir cüz'i nameşru hareketi için itaatinize halel vermekle Osmanlılara, İslamlara zulmetmeyiniz. Zira itaatsizlik yalnız bir zulüm değil, milyonlarca nüfusun hakkına bir nevi tecavüz demektir. Bilirsiniz ki bu zamanda bayrak-ı tevhid-i ilahi sizin yed-i şecaatinizdedir. O yedin kuvveti de itaat ve intizamdır. Zira 1000 muntazam ve muti asker 100.000 başıbozuğa mukabildir. Ne hacet, 100 sene zarfında 30 milyon nüfusun vücuda getirmediği böyle pek çok kan döktüren inkılapları siz itaatinizle kan dökmeden yaptınız. Bunu da söylüyorum ki hamiyetli ve münevver fikir bir zabiti zayi etmek, manevi kuvvetinizi zayi etmektir. Zira şimdi hükümferma şecaat-i imaniye ve akliye ve fenniyedir. Bazen bir münevver fikir yüze mukabildir. Ecnebiler size bu şecaatla galebeye çalışıyorlar. Yalnız şecaat-i fıtriye kafi değil. Elhasıl fahri alemin fermanını size tebliğ ediyorum ki itaat farzdır. Zabitinize isyan etmeyiniz. Yaşasın askerler, yaşasın meşruta-i meşru'a. Demek ki ben bu kadar alim varken böyle mühim vazifeleri deruhte ettiğimden cinayet ettim. 11. Cinayet, ben vilayet-i Şarkiye'de aşiretlerin hali perişaniyetini görüyordum. Anladım ki dünyevi saadetimiz bir cihetle fünun-u cedide-i medeniye ile olacak. O fünunun da gayrimüteafin bir mecrası ulema ve bir menbaı da medreseler olmak lazımdır. Ta ulema-i din Fünun ile ünsiyet peyda etsin. Zira o vilayette nim bedevi vatandaşların zimam ihtiyarı ulema elindedir. Ve o saik ile dersaadete geldim. Saadet tevehhümüyle o vakitte şimdi münkasım olmuş, şiddetlenmiş olan istibdatlar merhum Sultan-ı Mahlu'a isnat edildiği halde onun zaptiye nazırıyla bana verdiği maaş ve ihsan-ı şahanesini kabul etmedim, reddettim. Hata ettim. Fakat o hatam medrese ilmiyle dünya malını isteyenlerin yanlışlarını göstermekle hayır oldu. Aklımı feda ettim, hürriyetimi terk etmedim. O şefkatli sultana boyun eğmedim. Şahsi menfaatimi terk ettim. Şimdiki sivrisinekler beni cebirle değil, muhabbetle kendilerine müttefik edebilirler. 1,5 senedir burada memleketimin neşri marifi için çalışıyorum. İstanbul'un ekserisi bunu bilir. Ben ki bir hamalın oğluyum, bu kadar dünya bana müyesser iken kendi nefsimi hamal oğulluğundan ve fakr halden çıkarmadım. Ve dünyayla kökleşemediğim ve en sevdiğim mevki olan vilayet şarkiyenin yüksek dağlarını terk etmekle millet için tımarhaneye ve tevkifhaneye ve meşrutiyet zamanında işkenceli hapishaneye düşmeme sebebiyet veren öyle umurlara teşebbüs etmekle büyük bir cinayet işledim ki bu dehşetli mahkemeye girdim. Yarı cinayet şöyle ki, daire-i İslam'ın merkezi ve rabıtası olan nokta-i hilafeti elinden kaçırmamak fikriyle ve sabık Sultan merhum Abdülhamit Han Hazretleri sabık içtimai kusuratını derk ile nedamet ederek kabul-ü nasihate istidat kesbetmiş zannıyla ve aslah tarik musalahadır mülahazasıyla şimdiki en çok araz ve infialata mebde ve tohum olan bu vuku'a gelen şiddet suretini daha ahsen surette düşündüğümden merhum Sultan-ı Sabık'a ceride lisanıyla söyledim ki, münhasif yıldızı Darülfünun et, ta Süreyya kadar ali olsun ve oraya seyyahlar, zebaniler yerine ehli hakikat, melaike-i rahmeti yerleştir. Ta cennet gibi olsun. Ve yıldızdaki milletin sana hediye ettiği servetini milletin baş hastalığı olan cehaletini tedavi için büyük dini Darülfünunlara sarf ile millete iade et ve milletin mürüvvet ve muhabbetine itimat et. Zira senin şahane idarene millet mütekeffildir. Bu ömürden sonra sırf ahireti düşünmek lazım. Dünya seni terk etmeden evvel sen dünyayı terk et. Zekatül ömrü, ömrü sani yolunda sarf eyle. Şimdi muvazene edelim. Yıldız eğlence yeri olmalı veya Darülfünun olmalı. Ve içinde seyyahlar gezmeli veya ulema tedris etmeli. Ve gasbedilmiş olmalı veyahut hediye edilmiş olmalı. Hangisi daha iyidir? İnsaf sahipleri hükmetsin. Ben ki bir gedayım, bir büyük padişaha nasihat ettim. Demek yarı cinayet ettim. Cinayetin öteki yarısını söylemek zamanı gelmedi. Haşiye, o yarının zamanı 15 sene sonra 28 senedir müellifin sebebi hapsi olan Siraj-ı Nur'un ahirindeki bahse bakınız, tam o yarı cinayeti bileceksiniz. Yazık, eyvahlar olsun, saadetimiz olan meşrutiyeti meşru'a, bir menba hayat-ı içtimaiyemiz ve İslamiyet'e uygun olan marif-i cedideye millet nihayet derecede müştak ve susamış olduğu halde bu hadisede ifratperver olanlar meşrutiyete garazlar karıştırmakla Ve fikren münevver olanlar da dinsizce harekat-ı laubaliyane ile milletin rağbetine karşıt ma'a teessüf set çektiler. Bu sedi çekenler ref etmelidirler, vatan namına rica olunur. Ey paşalar, zabitler, bu 11,5 cinayetin şahitleri binlerle adamdır. Belki bazılarına İstanbul'un yarısı şahittir. Bu 11,5 cinayetin cezasına rıza ile beraber 11,5 sualime de cevap isterim. İşte bu seyyatıma bedel bir hasenem de var, söyleyeceğim. Herkesin şevkini kıran ve neşesini kaçıran ve ağrazlar ve taraftarlıklar hissini uyandıran ve sebebi tefrika olan ırkçılık cemiyat-ı akvamiye teşkiline sebebiyet veren ve ismi meşrutiyet ve manası istibdat olan ve İttihat ve Terakki ismini de lekedar eden buradaki şube-i müstebbidaneye muhalefet ettim. Herkesin bir fikri var. İşte sulh-u umumi, af-ı umumi ve refi imtiyaz lazım. Ta ki biri bir imtiyaz ile başkasına haşerat nazarıyla bakmakla nifak çıkmasın. Fahir olmasın derim ki, fahir olmasın derim. Biz ki hakiki Müslümanız. Aldanırız fakat aldatmayız. Bir hayat için yalana tenezzül etmeyiz. Zira biliyoruz ki innemel hiletu fi terkil hiyal. Fakat meşru, hakiki meşrutiyetin müsemmasına ahd-ı peyman ettiğimden istibdad ne şekilde olursa olsun meşrutiyet libası giysin ve ismini taksın, rast gelsem sille vuracağım. Fikrimce meşrutiyetin düşmanı, meşrutiyeti gaddar, çirkin ve hilaf-ı şeriat göstermekle meşveretin de düşmanlarını çok edenlerdir. Tebeddül-i esma ile hakaik tebeddül etmez. En büyük hata insan kendini hatasız zannetmek olduğundan hatamı itiraf ederim ki Nas'ın nasihatini kabul etmeden Nas'a nasihati kabul ettirmek istedim. Nefsimi irşad etmeden başkasının irşadına çalıştığımdan emri bil marufu tesirsiz etmekle tenzil ettim. Hem de tecrübeyle sabittir ki ceza bir kusurun neticesidir. Fakat bazen o kusur işlenmemiş başka kusurun suretinde kendini gösterir. O adam masum iken cezaya müstahak olur. Allah musibet verir, hapse atar, adalet eder. Fakat hakim ona ceza verir, zulmeder. Ey ulul emr, bir haysiyetim vardı, onunla İslamiyet milliyetine hizmet edecektim, kırdınız. Kendi kendine olmuş, istemediğim bir şöhret-i kazibem vardı, onunla avama nasihati tesir ettiriyordum. Maal memnuniye mahvettiniz. Şimdi usandığım bir hayat-ı zayıfem var. Kahrolayım eğer idama esirger isem. Mert olmayayım eğer ölmeye gülmekle gitmezsem. Sureten mahkumiyetim, vicdanen mahkumiyetinizi intac edecektir. Bu hal bana zarar değil, belki şandır. Fakat millete zarar ettiniz. Zira nasihatimdeki tesiri kırdınız. Saniyen kendinize zarardır. Zira hasmınızın elinde bir hüccet-i kata olurum. Beni mihenk taşına vurdunuz. Acaba fırkayı halisa dediğiniz adamlar böyle mihenge vurulsalar kaç tanesi sağlam çıkacaktır? Eğer meşrutiyet bir fırkanın istibdadından ibaret ise ve hilaf-ı şeriat hareket ise فَلْيَشْهَدِ السَّقَلَانِ enni mürteci.
Haşiye, yani bütün dünya, cin ve ins şahit olsun ki ben mürteciyim. Zira yalanlarla ittihat yalandır ve ifsadat üzerine müesses olan ismi meşrutiyet fasittir. Müsemma-i meşrutiyet hak, sıdk ve imtiyazsızlık üzerine beka bulacaktır. 31 Mart hadisesi denilen o saika ve müthiş fırtına esbab-ı adide tahtında öyle bir istidad-ı tabii müheyya etmişti ki neticesi herc merc olduğu halde min indillah ehli kıyamın lisanına daima mucizesini gösteren ismi şeriat geldi. O fırtınayı gayet hafif geçirdiğinden Nisan'ın nısfından sonraki gazeteleri indallah mahkum ediyor. Zira o hadiseye sebebiyet veren 7 mesele ve onunla beraber 7 hal nazar-ı mütalaya alınsa hakikat tezahür eder. Onlar da bunlardır. 1. %90'ı İttihat ve Terakki'nin aleyhinde hem onların tahakkümü ve istibdadı aleyhinde bir hareket idi. 2. Fırkaların meydan-ı münakaşatı olan vükelayı tebdil idi. 3. Sultan-ı mazlumu sükût-u musammemden kurtarmaktı. 4. Hissiyat-ı askeriyenin ve adab-ı dindaranelerinin muhalif telkinatının önüne set çekmekti. 5. Pek çok büyütülen Hasan Fehmi Bey'in katilini meydana çıkarmaktı. 6. Kadro haricine çıkanları ve alay zabitlerini mağdur etmemekti. 7. Hürriyeti sefahate şumulünü men ve adab-ı şeriatla tahdit ve avamın siyaset-i şer'i bildikleri yalnız kısas ve kat'ı yed haddini icra idi. Fakat zemin bataklık ve dam tuzak ve plan serilmişti. Mukaddes olan itaat-i askeriye feda edildi. Üsül esas esbab fırkaların taraftarane ve garazkarane münakaşatı ve gazetelerin belagat yerine mübalagat ve yalan ve ifratperverane keşmekeşleriydi. Bu metalibi sebada nasıl ki yedi renk çevrilse yalnız beyaz görünür, bunda da yalnız ziya-i şeriat-ı beyza tecelli etti, fesadın önüne set çekti. Bütün kuvvetimle derim ki terakkimiz ancak milliyetimiz olan İslamiyet'in terakkisiyle ve hakaik-i şeriatın tecellisiyledir. Yoksa yürüyüşünü terk etti, başkasının da yürüyüşünü öğrenmedi olan darb-ı mesele masadak olacağız. Evet, hem şan ve şeref-i millet-i İslamiye, hem sevab-ı ahiret, hem hamiyet-i milliye, hem hamiyet-i İslamiye, hem hubbu vatan, hem hubbu din ile mütehassis olmalıyız. Ey paşalar, zabitler, cinayetlerime ceza ve şimdi suallerime de cevap isterim. İslamiyet ise insaniyet-i kübra ve şeriat ise medeniyet-i fuzla, en faziletli medeniyet olduğundan alem-i İslamiyet Medine-i Fazıla-i Eflatuniye olmaya sezadır. Birinci sual, bu sualler 40-50 masum mahpusun tahliyesine sebep oldu. Birinci sual, gazetelerin aldatmalarıyla meşru bilerek buradaki görenek ve adata binaen cereyan-ı umumiye kapılan safdillerin cezası nedir?
İkinci sual, bir insan yılan suretine girse yahut bir veli haydut kıyafetine girse veyahut meşrutiyet istibdat şekline girse ona taarruz edenlerin cezası nedir? Belki hakikaten onlar yılandırlar, haydutturlar ve istibdattırlar. Üçüncü sual, acaba müstebit yalnız bir şahıs mı olur, müteaddit şahıslar müstebit olmaz mı? Bence kuvvet kanunda olmalı. Yoksa istibdat münkasım olmuş olur ve komitecilikle tam şiddetlenir. Dördüncü sual, bir masumu idam etmek mi yoksa 10 canlıyı affetmek mi daha zarardır? Beşinci sual, maddi tazyikler ehli meslek ve fikre galebe etmediği gibi daha ziyade nifak ve tefrika vermez mi? Altıncı sual, bir madeni hayat-ı içtimaiyemiz olan ittihad-ı millet refi imtiyazdan başka neyle olur? Yedinci sual, müsavatı ihlal ve yalnız bazılara tahsis ve haklarında kanunu tamamıyla tatbik etmek zahiren adalet iken bir cihette acaba müsavatsızlıkla zulüm ve garaz olmaz mı? Hem de tebriye ve tahliye ile masumiyetleri tebeyyün eden ekseri mahpusinin belki %80'i masum iken acaba ekseriyet noktayı nazarında bu hal hükümferma olsa garaz ve fikri intikam olmaz mı? Divan-ı harbe diyeceğim yok, ihbar edenler düşünsünler. Sekizinci sual, bir fırka kendisine bir imtiyaz taksa, herkesin en hassas noktayı asabiyesine daima dokundura dokundura, zorla herkesi meşrutiyete muhalif gibi gösterse ve herkes de onların kendilerine taktığı ismi meşrutiyet altında olan muannit istibdada ilişmiş ise acaba kabahat kimdedir? Dokuzuncu sual, acaba bahçıvan bir bahçenin kapısını açsa, herkese ibaha etse, sonra da zayiat vuku bulsa kabahat kimdedir? 10. Sual, fikir ve söz hürriyeti verilse, sonra da muahaze olunsa acaba biçare milleti ateşe atmak için bir plan olmaz mı? Böyle olmasaydı başka bahaneyle mevki tatbike konulacağı hayale gelmez miydi? 11. Sual, herkes meşrutiyete yemin ediyor. Halbuki ya müsemma-i meşrutiyete kendi muhalif veya muhalefet edenlere karşı sükut etse acaba kefaret yemin vermek lazım gelmez mi? Ve millet yalancı olmaz mı? Ve masum olan efkar umumiye yalancı, bunak ve gayrimümeyyiz addolunmaz mı? Elhasıl şedid bir istibdat ve tahakküm cehalet cihetiyle şimdi hükümfermadır. Güya istibdat ve hafiyelik tenasüh etmiş ve maksat da Sultan Abdülhamid'den istirdadı hürriyet değilmiş. Belki hafif ve az istibdadı şiddetli ve kesretli yapmakmış. Yarım sual, nazik ve zayıf bir vücut ki sivrisineklerin ve arıların ısırmasına tahammül edemediği için gayet telaş ve zahmetle onları defe çalışırken biri çıksa dese ki maksadı sivrisinekleri, arıları def etmek değil, belki büyük arslanı ikaz edip kendine musallat etmek ister. Acaba böyle demekle hangi ahmağı kandıracaktır? Sualin diğer yarısı çıkmaya izin yoktur.
Ey paşalar, zabitler! Bütün kuvvetimle derim ki gazetelerde neşrettiğim umum makalatımdaki umum hakaikte nihayet derecede musırrım. Şayet zaman-ı mazi canibinden, asr-ı saadet mahkemesinden adaletname-i şeriatla davet olunsam, neşrettiğim hakaiki aynen ibraz edeceğim. Olsa olsa o zamanın ilcaatının modasına göre bir libas giydireceğim. Şayet müstakbel tarafından 300 sene sonraki Tenkidat-ı Ukala Mahkemesinden tarih celpnamesiyle celp olunsam, yine bu hakikatleri tevessü ve imbisat ile çatlayan bazı yerlerini yamalamakla beraber taze olarak orada da göstereceğim. Demek hakikat tahavvül etmez, hakikat haktır. El hakku ya'lu ve la yu'la aleyh. Millet uyanmış, mugalata ve cerbezeyle ihfal olunsa devam etmeyecektir. Hakikat telakki olunan hayalin ömrü kısadır. Feveran eden efkar umumiye ile o aldatmalar ve mugalatalar dağılacak ve hakikat meydana çıkacaktır inşallah. Sizin işkenceli hapishanenizin hali zaman müthiş, mekan muvahhiş, mahpusin mütevahhiş, gazeteler mürcif, efkar müşevveş, kalpler hazin, vicdanlar müteessir ve meyus, bidayeti halde memurlar şematetli, nöbetçiler müziç olmakla beraber, vicdanım beni tazip etmediği için o hal bana eğlence gibiydi. Musibetlerin tenevvü'ü, musikinin nağmelerinin tenevvü'ü gibi bana geliyordu. Hem de geçen sene tımarhanede tahsil ettiğim dersi şimdi bu mektepte itmam ettim. Musibet zamanının uzunluğundan uzun dersler gördüm. Dünyanın ruhani lezzeti olan hüsn-ü masumane ve mazlumaneden zayıfa şefkat ve gadre şiddeti nefret dersini aldım. Ümidim kavidir ki çok masumların kalplerinden hararet-i hüzün ile tebahhur eden ay vay ve ahlar rahmetli bir bulut teşkil edecektir. Ve alem-i İslam'daki yeni yeni İslam devletlerinin teşekkülleriyle o rahmetli bulut teşekküle başlamıştır. Eğer medeniyet böyle haysiyet kırıcı tecavüzlere ve nifak verici iftiralara ve insafsızcasına intikam fikirlerine ve şeytancasına mugalatalara ve diyanete laubalicasına hareketlere müsait bir zemin ise, herkes şahit olsun ki o saadet saray medeniyet tesmiye olunan böyle mahalli ağraza bedel, vilayet-i şarkiyenin hürriyet-i mutlakanın meydanı olan yüksek dağlarındaki bedeviyet ve vahşet çadırlarını tercih ediyorum. Zira bu mimsiz medeniyette görmediğim hürriyet-i fikir ve serbestliği kelam ve hüsn-ü niyet ve selameti kalp, Şarkı Anadolu'nun dağlarında tam manasıyla hükümfermadır. Bildiğime göre edipler edepli olurlar. Edepsiz bazı gazeteleri naşir-i ahraz görüyorum. Eğer edep böyle ise ve efkar-ı umumiye böyle karma karışık olsa, şahit olunuz ki böyle edebiyattan vazgeçtim. Bunda da dahil değilim. Vatanımın yüksek dağlarında, yani başındaki ecram ve elvah-ı alemi gazetelere bedel mütalaa edeceğim. Muarradır fezai feyzimiz şeyni temennadan, bize dad ezeldir zirden baladan istiğna. Çekildik neşve-i ümitten, turi emellerden, öyle mecnunuz ki ettik vuslat-ı Leyla'dan istiğna. Tembih, medeniyetten istifam sizi düşündürecek. Evet, böyle istibdat ve sefahate ve zilletle memzuc medeniyete bedeviyeti tercih ediyorum. Bu medeniyet eşhası fakir ve sefih ve ahlaksız eder.
Fakat hakiki medeniyet, nev-i insanın terakki ve tekemmülüne ve mahiyet-i neviyesinin kuvveden fiile çıkmasına hizmet ettiğinden bu noktayı nazardan medeniyeti istemek, insaniyeti istemektir. Hem de manayı meşrutiyete iptila ve muhabbetimin sebebi şudur ki, Asya'nın ve alem-i İslam'ın istikbalde terakkisinin birinci kapısı meşrutiyet-i meşrua ve şeriat dairesindeki hürriyettir. Ve tali ve taht ve baht-ı İslam'ın anahtarı da meşrutiyetteki şuradır. Zira şimdiye kadar 370 milyon İslam ecanibin istibdad-ı manevisi altında eziliyordu. Şimdi hakimiyet-i İslamiye alemde bahusus bundan sonra Asya'da hükümferma olduğu halde her bir ferdi Müslüman hakimiyetin bir cüz-ü hakikisine malik olur. Ve hürriyet 370 milyon İslam'ın esaretten halas etmeye bir çare-i yeganedir. Farz-ı muhal olarak burada 20 milyon nüfus tesisi hürriyette çok zarardide olsalar da feda olsunlar. 20'yi verir 300'ü alırız. Yazık, eyvahlar olsun. Bizdeki unsurlar, ırklar hava gibi muhtelittir. Su gibi memzuç olmamışlar. İnşallah elektrik-i hakaiki İslamiyetle imtizaç ederek, ziya-i marif-i İslamiye hararetiyle kuvvet tevlid ederek bir mizacı mutedile-i adalet vücuda gelecektir. Yaşasın meşrutiyet-i meşrua, sağ olsun hakikat-ı şeriatın terbiyesinden tam ders alan neyir-i hürriyet. İstibdadın garib zamanı, meşrutiyetin bediüzzamanı, şimdikinin de bid'at-ı zamanı Said Nursi radıyallahu anh. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.